Bazı şeyleri söylememek lazım. Niye söylememek lazım? Özeldir, hususidir. Allah sana verdi onu. Bunu ortalığa yayman için vermedi. Hazreti Yakup oğlu Yusuf'a dedi ki rüyanı kardeşlerine anlatma. Orada bir sır var. Onu Allah sadece sana gösterdi. Ne demişti Hazreti Yusuf? Ya ebeti, ey babacığım, gördüm ki on bir güneş, yıldız ve ay bana secde ettiler. Bunu duyar duymaz Hazreti Yakup la taksus rüyake, sakın rüyanı anlatma. Demek ki bazı şeyleri söylememek lazım. Mansur'u niye idam ettiler? Sırrı saklayamadığı için. Faşenel hak dedi. Herkese ilan etti. Sonu kötü geldi. Demek ki bazı şeyleri saklamak lazım. Söylersen ne olur? Kaşıkçı elmasını çoluk çocuğa verirsen onunla bilye oynamaya kalkışır. Bilmez, kadrini bilmez. Çocuk ne bilecek? Ha kaşıkçı elması, ha misket. Onun gözünde öyledir. Her kıymet, her hikmet, her derinlik, her incelik her yerde söylenmez, söylenmemelidir. Sure başlarındaki o anlaşılmayan elif, lam, mim nedir? Demek ki herkesin bilmemesi gerekiyor. Kaf, ha, ya, ayn, saat. Bu bir sure başıdır. Sanıyorum Meryem suresiydi. Birkaç harf birden bildiriyor. Allah bilmiyor mu ki biz anlamıyoruz? Biliyor. Demek ki herkes anlamamalı. Bazı şeylerin anlaşılmayışındadır onun ulviyeti, onun yüceliği. Herkese söylenmeyecek sözler de vardır. Gazzali söylüyor bunu. Allah aşıklara muhabbet verdi, ariflere sır tevdi etti. Dolayısıyla arifler konuşursa helak olur. Aşık ise susarsa helak olur. Gazali'nin bu sözler.
Evet.
Bazı şeyleri konuşmak insanın mahvına sebeptir. İzzet Ali Paşa ne diyor? Allah emanetidir. Her yerde zahitlerin oturup onlara aşktan bahsetmek neye benzer? Yani bir buffalo sürüsünün içine girmişsiniz, elinizde bir tutam gül buffaloya veriyorsunuz. Buffalo diyecek ki ben bunu ne yapayım? Ben bununla doymam ki diyecektir. Onun yiyeceği başka bir şeydir.
Evet. Aşık susarsa helak olur ne demek?
Efendim, Fuzuli'yi susturabilir misiniz? Mecnun'u susturabilir misiniz? O başka türlü sığdıramayan adam zaten, zaten aşıktır. Sığdırabilirse kamil olur, arif olur. Sığdıramayıp feryat etmeye başlarsa ya aşıktır ya şairdir.
Evet.
Susarsa helak olur.